Selam dostlar. Bugün özellikle bizden yaşça küçük olan dostlara seslenmek istiyorum. Çünkü kötü zamanlarda çocuklara bilgi vermeyi atlayabiliyoruz. Hem belki bugün kısaca anlatacaklarım ebeveynlere de yardımcı olabilir. Belki haberlerden duymuş olabilirsin veya bizzat deneyimlemiş olabilirsin. Ülkemizde geçtiğimiz günlerde çok büyük birkaç deprem birden oldu. Eğer daha önce bir deprem yaşadıysan depremler sırasında yerin veya binaların nasıl sarsıldığını bilirsin. Bu seni korkuttuysa çok normal. Durup dururken ayaklarımızın altındaki yerin bazen dakikalarca sarsılması hiç de eğlenceli bir olay değil. Ama bunun neden olduğunu anlamak sana gezegenimiz dünya hakkında bir dolu ilginç şeyi öğretebilir. Ve daha önemlisi depremlerin hayatımızın bir gerçeği olduğunu anlamak, onlara karşı doğru önlemleri almanı ve yeterli hazırlığı yapmanı sağlayarak bir depreme yakalandığında en az hasarı almanı sağlayabilir. Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz. Siz büyüyeceksiniz. Aranızdan liderler, mühendisler, mimarlar, bilim insanları çıkacak ve güzel ülkemizi sizler bizlerin yapabildiğinden çok daha iyi inşa edeceksiniz. O nedenle size birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi dünya böyle yüz yuvarlak bir gezegen. Ama yüzeyi dışarıdan bakıldığında sanabileceğiniz gibi tek parça değil aslında. Hem bizim üzerinde yaşadığımız karaların altında hem de okyanusların dibindeki toprağın altında derin yarıklar var. Bu yarıklar dünyanın yüzeyinin birçok parçadan oluşmasına neden oluyor. Tıpkı bu yapboz dünya gibi. Ama bu kadar da küçük parçalar değil. Bunların 100-150 tanesinin bir araya gelmesiyle oluşan plakalar düşün. İşte bu plakalara tektonik levha diyoruz. Bu plakaların birbirine temas ettiği yerlerse fay hattı dediğimiz şeyleri oluşturuyor. Sadece bu da değil. Kocaman bir volkan patladığında etrafa ne kadar çok lav saçıldığını televizyonda görmüşsündür. Bu lavlar nereden geliyor hiç düşündün mü? Biz şu anda toprağın en fazla 10-15 kilometre altını kazabiliyoruz. Ama ayaklarımızın altındaki toprağı 30-40 kilometre kadar kazabilecek olsaydık aşırı sıcak nedeniyle erimiş magma adını verdiğimiz kayalar olduğunu görürdük. Aslında magma normalde hep yerin altında kalıyor. Ama öyle olduğu yerde sabit de durmuyor. Yerin altında sürekli dönüyor. Bunu şöyle düşün. Sıcak bir tencerenin üzerine elini tutarsan tencereye dokunmasan bile sıcak olduğunu hissedersin, değil mi? Çünkü ısınan hava yükseliyor ve eline ulaşıyor. Soğuyan hava da yere çöküyor. O nedenle sıcak bir odada yere yatarsan o alt katmanların odanın geri kalanından daha soğuk olduğunu hissedebilirsin. İşte dünyanın içindeki o lavlar içinde durum aynen bu. Dünyanın çekirdeği güneşin yüzeyi kadar sıcak ve o kısımlara daha yakın olan magma ısınarak yükseliyor ve yükseldikçe soğuyor.
Soğudukça tekrar aşağı çöküyor. İşte bu nedenle o magma tabakası sürekli bir devinim halinde. Durmadan dönüyor. İşte bu magma döndükçe bizim üzerinde yaşadığımız plakaları da hareket ettiriyor. Ama bu çok yavaş bir hareket. Mesela Türkiye'nin depremin yaşandığı doğu tarafı her yıl sadece 20 milimetre kayıyor. Ama ne kadar geniş bir kara kütlesinin hareket ettiğini bir düşünsene. İşte bu devasa tektonik plakaların hareketinin enerjisi de son derece yüksek oluyor. Sorun şu ki ayağımızın altındaki bu plakaların birbirine dokunduğu o fay hatlarında kayalar çok girintili çıkıntılı olduğu için bunlar bazen birbirlerine takılıp kalabiliyor. Ama arkalarından gelen plakalar onları itmeye devam ettikçe bu kayalar üzerine müthiş miktarda basınç biniyor. O basınç birikiyor, birikiyor, birikiyor ve çat! Fazlasıyla gerdiğin bir lastik bandın birden kopması gibi fay da parçalanıyor ve yıllardır biriktirdiği o muazzam enerjiyi etrafa çok kısa bir süre içinde saçıyor. Bu enerjinin miktarı hayal edebileceğin en büyük atom bombasından bile binlerce kat büyük. Bir düşün. İşte o kadar enerji yüzeye ulaştığında biz bunu titreşimler olarak hissediyoruz ve buna deprem diyoruz. Yani deprem içinde yaşadığımız doğanın sıradan ve durdurulamaz bir parçası. Dünyanın varoluşunun en temel gerçeklerinden biri depremler. Ve ne yazık ki tüm bu anlattığım olaylar öylesine karmaşık ki bir depremin nerede ve ne zaman yaşanacağını tam olarak bilemiyoruz. Sadece bu fay hatlarının yerlerini tespit edip daha önceki depremlere bakarak olası risk bölgelerini teşhis edebiliyoruz. Buna göre de haritalar yapıyoruz ve nerelerin ne kadar riskli olduğunu o haritalarla insanlara anlatıyoruz. Mesela bu haritada Türkiye'nin deprem riski en yüksek bölgelerini kırmızıyla görebilirsin. Avrupa'nın geneliyle kıyaslarsan Türkiye'nin depreme neden çok fazla önem vermesi gerektiğini de görebilirsin. İşte depremlerin tam olarak nerede ve ne zaman yaşanacağını bilemediğimiz için sürekli hazırlıklı olmamız gerekiyor. Örneğin evlerimizin çok düzgün ve sağlam şekilde inşa edilmesi gerekiyor. Bir eve taşınmadan önce o evin inşa edildiği toprağın, yani zemininin iyi araştırılmış olması gerekiyor. Oturduğumuz binaların bakımının düzenli olarak yapılması gerekiyor. Masraftan kısacağız diye depreme dayanıklılık önlemlerini es geçmememiz gerekiyor. Deprem riski yüksek olan bölgelerde 3-4 kattan fazla katı olan binalar inşa etmememiz gerekiyor. Değil mi anne babalar? Ama sadece bu da değil. Bir deprem olduğunda sakin kalabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü büyük depremlerde doğru adımları atmak için sadece birkaç saniyemiz olabilir. Bu sırada anne babalarınız size yapmanız gerekenleri sakin ve kendinden emin bir şekilde söyleyecek. Onların sözünden çıkmayın. Ama genel olarak bir deprem sırasında yapmanız gereken binadan çıkmaya çalışmadan Olduğun yerde çöküp enseni ve başını ellerinin arasına alarak iyice kapanıp sağlam bir masanın ayağına bir elinle tutunmak. Şiddetli depremler sırasında evinizin içindeki eşyalar düşüp kırılabileceği için özellikle kafanızı korumanız çok önemli. Ayrıca yer şiddetle sallandığı için deprem sırasında binadan kaçmaya çalışırsanız dengenizi koruyamayarak düşebilirsiniz ve kendinize zarar verebilirsiniz. Birçok yaralanma maalesef işte bu şekilde deprem sırasında kaçmaya çalışırken oluyor. Bunu yapmamalıyız. Bu nedenle güvenli olduğundan emin olunan binalarda bu şekilde kendini koruman çok önemli. Güvenli olduğundan emin olunmayan binalarda anne babalarınız gerekeni hemen yapacaktır ve yaşadığınız yerin sizi koruyacak kadar güvenli olduğundan emin olacak adımları derhal atacaklardır. Değil mi anne babalar? Her neyse, bu zor zamanlarda sizi çok da fazla tutmak istemiyorum. Sadece şunu söyleyeyim. Aslında eminim annem veya baban bunu kontrol ediyordur. Ama bu sıralar haberlerde ürkütücü görüntüler görebilirsin. Bil ki ülkemizdeki herkes bu son yaşanan depremlerde etkilenenlere yardım etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tüm dünyadan da bu deprem bölgelerimize çok güçlü bir destek yağıyor. Biz burada bilimseverler olarak size canlı yayınlar yapıp en doğru bilgileri vermeye çalışıyoruz. Yani hepimiz el ele verdik ve bu sorunun üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Belki anne baban veya diğer büyüklerin kafana takılan soruların cevaplarını bilmiyor olabilir. Bu çok normal. Ama öğrendikleri anda seninle de paylaşacaklarından emin olabilirsin. Ayrıca eğer olan bitenle ilgili soruların varsa bize yorumlarda sormaktan lütfen çekinme. Ve şunu da asla unutma. Dünyanın dört bir yanından yüz binlerce insan hep birlikte çalışarak bu depremin yarattığı sorunları ortadan kaldırmaya ve seni güvende tutmaya çalışıyorlar. Endişelenmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Ama eğer ki korkuyorsan veya endişeliysen bu şekilde hissetmenin gayet normal olduğunu da bil. Şu anda ülkemizdeki herkes kendini normalden birazcık farklı hissediyor. Duygularından ve korkularından söz etmekten çekinme. Bu kendini çok daha iyi hissetmeni sağlayacak. Söz veriyorum. Şunu bil ki ömrün boyunca birçok belirsizliğe düşeceksin. Kararsız kaldığın, sonucundan emin olamadığın birçok sorunla yüzleşeceksin. Bunlarla başa çıkmanın iki iyi yolu var. İlki anne baban ve arkadaşlarınla sağlam bağlar kurman. Çünkü onlar her zaman senin iyiliğini isteyecekler. İkincisi bilim dediğimiz bu güzel şeye her zaman tam olarak kulak vermen. Çünkü bizi yanlış yapmaktan alıkoyan en güçlü şey bilgi ve bilgiye de sadece bilim sayesinde ulaşabiliyoruz. Senden önce gelen nesiller içinde yaşadığımız dünyayı anlamak için ellerinden geleni yaptılar. Umuyorum sen de büyüdüğünde aramıza katılacaksın ve evrenin sırlarını aydınlatmamıza yardım edeceksin. Şimdilik hoşça kal.